Hatırlamayı erteleyen her şeyi tüketti. Bu yüzdendir. Kendine dönüp bir kez bakmıyor. Karşısında engel bir iki adım. Yürüyor, yanına diğerini koyuyor usul usul. Sonra yorgunluktan mermer dili bükülüyor ama çatlamıyor. Aklında geveledikçe geçmişi, gözünün önünde şimdisi de siliniyor. Yolunda kaybolmuş bu yolcu, akşamı buluyor yok oluşu. Dilinde bir sayıklama daha, kulak kabarttık. İçinden bakalım neler çıkar. Kimse duymazsa belki ah vah, biraz da sızlanmalar. Yüzünün yanında bir gülümseme, sanki ona ait bir umuda benziyor. Ama bunu kendine yakıştıramıyor.